Merhabalar çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü sınıflar için genel değerlendirme sorularımızın devamındaki e, soruları çözeceğiz bu videomuzda. Dördüncü sayfayı çözüyorum şu anda ben. on altıncı sorumuzdan başlayalım. Sıfırdan farklı iki doğal sayının toplamı yetmiş üçtür. Bakın iki tane doğal sayımız var. Sıfırdan farklı dediği için bunlardan herhangi biri sıfır değilmiş. Onu demek istiyor. Bu sayıların farkı en çok kaç olabilir? Şimdi bakın toplamları yetmiş üç olan birçok sayı var. Biz seçeceğiz bunları. Ama öyle bir sayılar seçmemiz gerekiyor ki birbirinden çıkardığımızda aradaki fark çok büyük olsun. Ben de size bununla ilgili daha önce bir soru, birkaç tane soru çözdürmüştüm. Demiştik ki sayılardan birine en büyük, birine de en küçük değeri verirseniz aradaki fark çok büyük olur demiştim. Ne yapacağız o yüzden? Birine en büyük, birine en küçük değeri vereceğiz. Ne olabilir bunlar? sıfır yazamayacağıma göre birine bir veririm. Öbürüne de verebileceğim en büyük değer olan yetmiş ikiyi veririm. Toplarsam bunları yetmiş üç olur. Bunları birbirinden çıkarırsam aradaki fark da yetmiş bir olur. Bakın farkımın en çok olduğu bu iki sayıyı seçersem oluyor ancak farkım yetmiş bir olabiliyormuş en çok. on yedinci sorumuza bakalım. Birbirinden farklı iki doğal sayının toplamı on ikidir. Bakın yine iki sayımız var. Toplamları bu kez on ikiymiş. Birbirinden farklı dediği için bu sayılara aynı sayıları değer vereceğiz ya, aynı sayıları veremiyoruz. Farklı çünkü. Bu sayıların farkı en az kaç olabilir? Şimdi farkı küçültmeye çalışıyoruz. Sayıları birine büyük birine küçük verdiğimizde fark büyüyordu. O zaman eğer farkı küçültmek istiyorsak sayıları birbirine yaklaştırmanız gerekiyor çocuklar. Şimdi toplamları on iki olan ilk aklımıza gelen hangi sayılar var normalde? altı ile altıyı toplarsam mesela on iki oluyor. Ama bunları seçemiyorum birbirinden farklı dediği için. O zaman ne yapacağım? Birini büyüteceğim, birini küçülteceğim. Bakın bu ikisinin toplamı, bu da on iki, bu da on iki. Sayının birini büyük birini küçülttüğünüz zaman da toplamları on iki olan birçok sayı bulabilirsiniz. Tabii ki bunu seçemiyoruz birbirinden farklı dediği için. Seçebileceğim sayılar yedi ve beş. Birbirine yakın olan iki sayı. Aradaki fark azalsın diye bunu yaptık. Demek ki farkı en az kaç olabilir diyorsa yediden beş çıkarırsam cevabım iki olacak. Fark en az iki olabilir. Seçtiğimiz sayılar yedi ve beş olacaktı. Gelelim on sekizinci sorumuza. Burada. Annem ile babamın yaşlarının toplamı yetmiş sekizdir. Yine bakın iki bilinmeyenle bir sorumuz var. Toplamları yetmiş sekizmiş.
Diyor ki babam annemden dört yaş büyük. Bunların yaşları aynı değil diyor. Babamın yaşı annemden dört yaş daha büyük. Bu kutulardan herhangi birine artı dört koyabilirsiniz o yüzden. Ee, büyük olduğuna göre babam kaç yaşındadır? Ne yapıyoruz? Çok yaptık. Bir sürü bu sorulardan çözdük sizinle. Burayı artık bence biliyor olmanız gerekiyor. Babamın şuradaki fazlalığını göndereceğiz buradan ki annem ve babam eşit yaşta olsun. Eşitlik olduğu zaman bölme işlemiyle birinin yaşını bulabiliyorduk ve bulduğumuz sayı da genelde, yani her zaman küçük sayı oluyordu. Biz burada annemizin yaşını bulacağız. Küçük olan annem çünkü. sekizden dört çıktı, dört kaldı, yediyi de aşağıya aldık. yetmiş dört bulduk. Bakın iki tane kutunun toplamı yetmiş dört. Yukarıda iki tane, bakın buraya yetmiş dördü yazdıktan sonra ilk yapmanız gereken şey burada iki tane kutu kaldı ve ortada bir toplama işlemi var. İki tane kutunun toplamı yani iki kutu eşittir yetmiş dört oldu. Birini bulmak için yetmiş dördü ikiye bölüyoruz. yedinin içinde iki üç kere var. üç kere iki altı. on dördün içinde iki yedi kere var. yedi kere iki on dört diyoruz. Neyi bulduk? Küçük olan kişinin yaşını bulduk şu an bu bölmeyle. otuz yediyi bulduk. Hemen buraya annemin olduğu yere otuz yediyi yazıyorum. Bakın babamın olduğu yere de otuz yedi yazıyorum ama babamın bir de dört fazlalığı var. Ne yapacağım? otuz yedi ile dördü toplayacağım. Ve babamın yaşını kırk bir bulmuş olacağım. Olduğuna göre babam kaç yaşındadır demişti zaten. Biz de onu bulmuş olduk. Şimdi gelelim on dokuzuncu sorumuza. İki sayının toplamı altmış altıdır. Yine bakın bilinmeyen iki tane sayımız var. Hemen onu yazalım şimdi. Toplamı altmış altıymış. Büyük sayı küçük sayının, bakın yine ikisi aynı sayı değil. Bir tanesi daha büyük. Büyük sayı küçük sayının üç katından iki fazladır. Burayı da daha önce anlatmıştım. Bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum. Bu tarz bilinmeyen sorularda üç katı demek şu demek çocuklar. Mesela bu benim bir sayım. Bunu üç katını göstermek için bundan üç tane var demek istiyorum. Ve biz bunu kısaca şöyle yapıyoruz. Bakın üç katı bu demek. üç tane kutu çizmek yerine başa üç koyuyorum. Bu üç katı anlamına geliyor. dokuz katı deseydi dokuz kutu çizmek çok uzun sürerdi. Dolayısıyla biz ona dokuz katını bu şekilde gösteriyoruz. Bunu örnek olsun diye gösterdim. O yüzden sayılardan biri üç kat daha büyükmüş. Burada üç tane aynı kutu var demek istiyorum. Yani aynı sayı var demek istiyorum. Biri de ondan iki tane fazlaymış. Büyük sayı kaçtır diyor. Yine bakın arkadaşlar biz burayı daha önce yapmıştık sizinle. Ne yapıyorduk biz ilk burada? Her zaman şuradaki fazlalığı gönderiyorduk. Bunu unutmuyoruz. Bunu atıyoruz.
Atalım. altmış altının içinden ikiyi çıkaracağız ve altmış dört bulacağız. Şimdi yukarıda ne kaldı? Kutular kaldı. Biz bir önceki soruda ne yapmıştık? Yukarıdaki kutuları toplamıştık değil mi? İki tane kutu vardı orada. Burada kaç kutu var? üç kutu burada. Bir de bir kutu burada. Toplarsam üç, bir daha dört yapar. dört tane kutunun toplamı altmış dört. Birini bulmak için ne yapacağız? Eşit olarak paylaştıracağız. Çünkü artık ortada bir fazlalık yok. altmış dördü dörde böleceğiz. altının içinde dört bir kez var. dört kere bir dört. yirmi dördün içinde dört altı kez var. altı kere dört yirmi dört. Bir tane kutumuz on altı oldu. Şimdi buraya on altı yazıyoruz. Burası da on altı ama bizden büyük sayı istemiş zaten. Bakın büyük sayı küçük sayının üç katıydı. Yani on altı ile üçü çarpacağım. altı kere üç on sekiz, elde var bir, üç kere bir üç, bir de elde dört var. Bir de ona iki ekleyeceğim. Artı ikisi var. iki fazladır demişti. kırk sekize iki eklersem burayı da elli bulacağım. Gördüğünüz gibi büyük sayım elli, küçük sayım on altıymış. Büyük sayıyı sormuştu zaten bize. Bu da elli olacaktı. Gelelim yirminci sorumuza. Ve son sorumuz buradaki. Yine biri diğerinin yüz elli fazlası olan iki sayının toplamı altı yüz ellidir. Yine bilinmeyen iki sayımız var. Bunların üzerine özellikle durdum. Çünkü öğrencilerimiz, yani sizler maalesef bu konularda birazcık takılıyorsunuz. Bol bol çözerek çok daha kolay gelecektir. Belli bir süre sonra bunlar bunları alışkanlık haline getirelim. Şimdi bir tanesi, bu sayılar yine aynı değil. Bir tanesi daha büyük, ondan yüz elli fazlaymış. Ne yapacağım yine arkadaşlar? Tabii ki de şu fazlalığı bir atacağım şuradan ki sayılar eşit olsun. Çıkarıyorum. altıdan bir çıktı, beş kaldı. Bakın yukarıda iki tane sayı kaldı. iki tane sayımın toplamı beş yüzmüş. Birini bulmak için ne yapacağım? beş yüzü ikiye böleceğim. beşin içinde iki, iki kez var. iki kere iki dört. onun içinde iki beş kez var. beş kere iki on. sıfırı aşağıya aldım. sıfırın içinde iki var mı? Yok. Yani buradaki büyük sayım ve küçük sayımı bulmak için ne yaptım? Bakın bölme işlemini yaptım. Şu an küçük sayıyı buldum. Büyük sayıda iki yüz elli ama bunun bir de yüz elli fazlası vardı. Bunları toplarsam ne olacak arkadaşlar? iki yüz elliye yüz elli eklersem dört yüz olacak. Büyük sayım dört yüz, küçük sayım iki yüz elli olacaktı. Sorularımızı tamamladık. Umarım burada yanlışınız yoktur. Varsa da lütfen eksiklerimizi iyice tamamlayalım. Sorularımızı kavrayalım. Bir sonraki sayfamızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.